Konuya başlamadan önce dil cimriliği nedir? Herhangi bir fikri olan, söylemek isteyen var mıdır? Kısa hallere getirmeye başladı. Birçoğumuzun gençlik döneminde işte Messenger'dır, S M S'tir, buradaki mesajlaşma dili artık gündelik dile dönmeye başladı. Kullandığımız tüm teknolojik ürünlerde sosyal medya ağlarından en az bir tanesi yüklüdür. Bunu artık kullanım olarak altmış yaşlar, yetmiş yaşlarda onun günlük paylaşımlarını yapmaktadır. iki bin on yedi yılına ait özel bir veri var. Ee, ortalama şu an biz bunun üzerine her datada bir yüzde on eklememizde hiçbir sakınca yok. Yazışma dilinde, e-postalarda büyük harf kullanımı aslında belki çok büyük bir problem değildir. O an caps tuşunu açık unutmuşsunuzdur ama bu karşı tarafa bana bağırıyor veya bana saygısızlık yapıyor şeklinde algılanabiliyor. İşte buradaki problem şu, gerçek hayat ile sanal hayatı birbirine biz karıştırıp iletişimimizde problemler ortaya çıkmasına sebebiyet veriyoruz. Sosyal medya dediğim gibi internete ulaştığımız her an paylaşım yapabildiğimiz, her an insanlarla iletişime geçebildiğimiz bir alan. İnsanlık tarihine bakıldığında bütün toplulukların yüz yüze etkileşim kullandıkları görülmektedir. Ta ki iki binler sonrası. iki binler sonrası te-, internetin yaygınlaşması, evlere bilgisayarın girmesiyle beraber artık, e, cep bilgisayarları pozisyonunda bütün cep telefonları, bu bilgisayarlarla biz paylaşımlarımıza devam ediyoruz. Sanal ortamda çok fazla vakit geçiren, sanal arkadaşlıkları tercih eden insanların zaman içerisinde gerçek hayattaki iletişim becerilerinde zorlandığı ve gittikçe yalnızlaştığı görülmüştür. Bunu çok kolay test edebilirsiniz. Eşiniz, dostunuz, arkadaşınızla akşam kahve içmeye çıktığınızda çevrenizdeki gençlere bakın. Aynı masada sohbet etmek yerine, aynı masada bir konuyu tartışmak yerine birçoğu cep telefonları elinde karşılıklı olarak birbirine içerik gönderebiliyorlar. Aynı masadalar, yani telefonu çevirip izletebilir ama o göndermeyi tercih ediyor. Doğrudan iletişime girmek yerine tamamen sosyal medya üzerinden iletişime geçiyorlar veya sosyal medya konuları üzerine tartışıyorlar. Büyük çoğunluğu bu şekilde. O orada o fotoğrafı paylaşmış, o orada onu demiş, o onu bek-, eklemiş, o onu arkadaşlıktan çıkarmış. Kulak misafiri olduğunuzda veya çok ufak bir gözlem yaptığınızda bunu çok rahatlıkla görebilirsiniz. Artık güncel konuları konuşmak yerine insanların arkadaşlık ilişkilerini ve sosyal medyadaki arkadaşlık ilişkilerini konuşuyoruz. Ve dolayısıyla zaman geçtikten sonra insanlar karşılıklı olarak konuşacak herhangi bir konu bulamıyorlar. Konu bulamadıkları için de bu sefer yine sosyal medyaya, dijital oyunlara, dijital platformlara yöneliyorlar. Tartışma konuları tamamen dijital evren üzerinden oluyor. Ve bu insanların dijital konu harici farklı bir konuyu konuşmak istediğiniz zaman karşınıza çıkan en büyük unsur şu. Bu insanların dijital medya dışında başka konuşacakları konu yok.
İşin magazinsel boyutunu biliyorlar, işin habersel boyutunu biliyorlar, işin e, atıyorum geliştirme boyutunu biliyorlar ama bütün bu bilgileri sosyal medyadan elde ediyorlar. Özellikle belli bir yaş grubunun üstü sosyal medyada aldığı tüm bilgiyi gerçek kabul ediyor. Dolayısıyla bunu en çok mesela deprem zamanı veya toplumsal felaketlerde biz yaşıyoruz. Bir bilgi paylaşımı var ama bilginin doğruluğu hususunda büyük bir soru işareti var. Büyük bir çoğunlukta bu bilgiyi kabul ederek devam ediyor. Evet, öyleymiş. Yani bilginin doğruluğunu teyit eden bir grup yok. Dolayısıyla ne oluyor? Artık iletişimde biz ikili iletişimden ziyade bir kaynaktan bilgi alınıyor. O bilginin teyidi yapılmıyor. Evet, doğrudur deyip kabul ediliyor. Oysa ki iletişim karşılıklı yapılan bir kavramdır. Mesela ast üst ilişkisinde, mesela öğretmen öğrenci ilişkisinde veya herhangi bir kurum ilişkisinde veya insanların bireysel arkadaşlık ilişkilerinde belli bir tabiri caizse jargon vardır. Bu jargonu biz sosyal medya hesaplarıyla, aslında sosyal medya iletişimiyle biraz engelliyoruz. Ha, bu demek değil ki sosyal medya çok kötü, sosyal medyadan herkes uzak dursun. Hayır. Biz sosyal medyayı yerinde kullanmamız gerektiğinin farkına varmamız gerekiyor.
Stuff her face. Look at her. Greasy hair, dirty fingernails. It makes me want to vomit. Her dad doesn't work, they have no money. That's why she wears that nasty pink sweater. Everyone hates her, even the teachers.